Asgari ücrete ara zam yapılacak mı? Asgari ücrete Temmuz ayında ara zam yapılması konusu hem çalışanlar hem de işverenler arasında merak uyandırıyor. Gazeteci, okurlardan bu konuyla ilgili çok sayıda mesaj aldığını ve çoğunun zam beklentisi içinde olduğunu aktarıyor. Uzman görüşleri ise ikiye ayrılıyor. Bazıları mutlaka zam yapılması gerektiğini savunurken, bazıları bu zammın zaten kaçınılmaz olduğunu belirtiyor. Haberde bu tartışmanın Temmuz ayı yaklaştıkça daha da gündeme geldiğine dikkat çekiliyor. Asgari ücrete Temmuz ayında ara zam yapılıp yapılmayacağı konusu gündemde. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, bu konuda henüz bir karar alınmadığını, konuşmak için erken diyerek belirtti. Ancak enflasyon beklentilerinin bozulması durumunda Temmuz'da ara zammın gündeme gelebileceğini ifade etti. Yani kesin bir karar yok ama olası ekonomik gelişmelere göre bu ihtimal açık bırakıldı.